Merhaba. Bu dersimizde Montessori eğitiminde günlük rutinlerin önemi üzerine konuşacağız. Özellikle üç altı yaş arası çocuklar için bir günlük program nasıl hazırlanır? Bu program onların bağımsızlık, özgüven ve disiplin gelişimine nasıl katkı sağlar? Tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Montessori eğitiminde günlük rutinler sadece bir zaman yönetimi aracı değildir. Aynı zamanda çocuğunuzun hayatı anlamasına, kendi sınırlarını keşfetmesine ve çevresiyle uyum içinde büyümesine olanak tanır. Ayrıca düzenli ve öngörülebilir bir gün, çocuğun kendini güvende hissetmesini sağlar ve ona sorumluluk duygusu kazandırır. Günün en verimli saatleri sabahın erken saatleridir. Çocukların enerji seviyelerinin yüksek olduğu bu zaman diliminde hem eğlenceli hem de öğretici etkinlikler yapılabilir. Sabahları güne birlikte kahvaltı hazırlayarak başlayabilirsiniz. Çocuğunuzun da size yardımcı olmasına izin verin. Masayı kurmak, meyve yıkamak veya tereyağını ekmeğe sürmek gibi basit görevler onun hem özgüvenini hem de ince motor becerilerini geliştirir. Kahvaltıdan sonra bulaşıkları yıkamak, kurutmak ya da bulaşık makinesine yerleştirmek için birlikte çalışabilirsiniz. Burada amaç çocuğunuzu küçük ev işlerine dahil ederek onun bir şeylere katkıda bulunduğunu hissetmesini sağlamaktır. Ayrıca sabah saatlerinde çamaşırları toplamak, ayırmak ve çamaşır makinesine yerleştirmek gibi görevler de yapılabilir. Çocuklar için bu tür aktiviteler bir oyuna dönüştürülebilir ve aynı zamanda onların sorumluluk bilincini artırır. Sabah öğle arasında Montessori'nin en temel uygulamalarından biri olan kesintisiz çalışma döngüsü devreye giriyor. Bu, çocuğun dikkatini yoğunlaştırmasını, kendi hızında öğrenmesini ve derin bir odaklanma geliştirmesini sağlar. Bu dönemde yapılabilecek aktiviteler şunlar: Günlük yaşam becerileri, masayı temizlemek, ayakkabı bağlama çalışmaları yapmak, bitkileri sulamak gibi pratik etkinlikler çocuğun günlük hayatla bağ kurmasını sağlar. Duyusal çalışmalar. Montessori materyalleriyle renkleri, dokuları ve şekilleri keşfetmek çok eğlenceli olabilir. Örneğin, farklı ağırlıktaki nesneleri tartmak ya da dokularını karşılaştırmak gibi. Dil ve matematik etkinlikleri, çocuğunuz alfabe harflerini yerleştirme, kelime oyunları oynama ya da sayı sayma gibi etkinliklerle öğrenmeye devam edebilir. Bu aktiviteler onların dil ve bilişsel gelişimine büyük katkı sağlar. Bu süreçte çocuğunuzun kendini ifade etmesine ve kendi seçimlerini yapmasına izin verin. Ona hangi etkinlikle başlamak istersin gibi sorular sorarak karar verme becerisini geliştirebilirsiniz.
Öğle saatleri hem fiziksel hem de zihinsel dinlenme için ayrılabilir. Öğle yemeği hazırlığında çocuğunuzla birlikte çalışabilirsiniz. Sebzeleri yıkamasını, tabakları masaya yerleştirmesini ya da basit temizlik işlerini yapmasını sağlayabilirsiniz. Bu hem eğlencelidir hem de çocuğunuzun kendini bir takımın parçası olarak hissetmesine yardımcı olur. Yemekten sonra sessiz zaman başlar. Sessiz zaman çocuğunuzun sakinleştiği ve kendisiyle baş başa kaldığı bir dönemdir. Bu süre içinde kitap okuyabilir, resim çizebilir, küçük el işleriyle uğraşabilir ya da sadece düşünmek ve hayal kurmak için zaman geçirebilir. Burada en önemli nokta şudur. Sessiz zamanda ekran zamanı yer almamalıdır. Çünkü sessiz zamanın amacı çocuğun zihnini sakinleştirmek ve yaratıcılığını teşvik etmektir. Öğleden sonra enerji seviyesinin tekrar yükseldiği bir zaman dilimidir. Bu dönemi yapılandırılmış ve yaratıcı aktiviteler için değerlendirebilirsiniz. Bireysel çalışma zamanı, çocuğunuzun ilgisini çeken bir etkinlik seçmesine izin verin. Bu, Montessori materyalleriyle bir çalışma olabilir ya da sanat projeleri gibi yaratıcı aktiviteler içerebilir. Çevreye bakım, oyuncakların düzenlenmesi, kitapların raflara yerleştirilmesi ya da bitkilerin sulanması gibi basit görevler hem eğitici hem de eğlenceli olabilir. Çocuk bu sayede çevresine karşı sorumluluk geliştirmeye başlar. Ertesi gün hazırlıkları. Çocuğunuzla birlikte ertesi gün için kıyafet seçimi yapabilir, kahvaltı hazırlıklarını planlayabilir ya da çantasını düzenleyebilirsiniz. Bu, onların planlama ve organize olma becerilerini geliştirir. Gördüğünüz gibi günlük bir program oluşturmak sadece çocuğun zamanını düzenlemek değil, aynı zamanda onun bağımsızlığını ve gelişimini desteklemek için bir fırsattır. Unutmayın, her çocuk farklıdır. Bu programı çocuğunuzun ihtiyaçlarına ve ilgi alanlarına göre uyarlayabilirsiniz. Önemli olan gün içinde düzenli bir akış sağlamak ve ona destekleyici bir ortam sunmaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.